Emir Süleyman'ın büyük, geniş bir tercih bent şeklinde büyük bir şiiri vardır. Hiç yeri bir bahar bayramından bahseder. Emir Süleyman'ı onun içerisinde kor. Şey der, orada çenk çalınır, insanlar şarkı söyler, aşıklı güzel bir yerdedirler ve herkes baharı kutlamaktadır. Ve ondan sonra orada bulunan bir servi ağacına veyahut da servi de değildir de bir ağaca hitapla çengin tahtasının yapıldığı ağacın serüveninden iş başlar. Asıl hikaye başlar. Ben bunu bir türlü anlamadım. Kafama da taktım. Neden? Neden? Sonra bu çengin içerisinde söylediği, yani çengin ağacın orada tarif edilmesi bizim edebiyatımızda ağacın çok önemli bir yeri olduğunu biliyorum. Bu ağaç alelade bir ağaç değildi. Çünkü Çenkname'deki ağaç bütün meyveleri üzerinde toplayan, bütün edebi şeyinden eteğinden kökünden sular akan,